Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben uzun zamandır video atamıyordum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çekeceğimiz videonun adı A101'den AirPods alınır mı? Bugün arkadaşlar A101 markası olan GoSmart'tan AirPods aldık ve şimdi AirPods'umuzu inceleyeceğiz. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Şöyle siyah bir kutuda bakın AirPods'umuz burada. Şöyle arkasının resmini koymuşlar. Gördüğünüz gibi GoSmart. Şimdi arkadaşlar kutumuzu açıyoruz. Kutumuzu açtık, kapağını koyduk şuraya ve gördüğünüz gibi kulaklığımız AirPods'umuzun iç kutusu burada arkadaşlar. Şimdi hemen açalım arkadaşlar içini. Şöyle AirPods'unu aldık. Kutumuzu bir kenara koyduk. Sonra kutunun içindekileri de inceleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar arkasında gördüğünüz gibi GoSmart. Şurada arkadaşlar arkada bir tuş var. Şurada. Oraya bastığımız gibi arkadaşlar ışığı yanmaya başlayacaktır. Bastık ve mavi ışık yanmaya başladı. Ama içindeki kulaklıkta mavi ve kırmızı ışık var arkadaşlar. Tekrar bastığımızda aynı yerde ışık söner arkadaşlar. Şimdi içini açtık. Bakın görüyorsunuz. Hızlıca bir mıknatıs var. Çekiyor kapağını. Şimdi arkadaşlar çıkardım şöyle AirPods'umu. Gördüğünüz gibi mavi kırmızı bir ışık. Bu mavi kırmızı ışık bir telefona bağlanana kadar yanacaktır. Konuşamadım arkadaşlar. Şimdi bu bağlandı. Diğeri ayrı da bağlanabiliyor. Şimdi beraber bağlıyoruz. Bakın bu da tarıyor. Evet, bu da hemen aynı telefona bağlandı arkadaşlar. Şu anki bağladığım telefon videoyu çektiğim telefon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışığını akşam kendine istediğinizde açabiliyorsunuz. Kulaklıklarda da ışık yanacaktır akşam. Evet. Şimdi bir de şarkı açalım. Şöyle yukarıdan bir şarkı açalım. Arkadaşlar maalesef yukarıdan açacağımız şarkı gitmiş. O yüzden başka türlü de açamıyoruz. Şimdi o zaman arkadaşlar kutunun içindekileri inceleyeceğiz. Şöyle. Bunu kaldırdık kabı. Ve içinden bir şarj çıkıyor arkadaşlar. Şarjı da bakın gördüğünüz gibi şu arkadan bağlıyoruz. Arkadaşlar şöyle şarjımızı düğüm atmışlar. Onu bir açalım şöyle. Ve bunu da atıyoruz. Şimdi arkadaşlar şarjımızı görüyorsunuz. Kısasını veriyorlar böyle. Şarjımız arkadaşlar iPhone şarjı, iPhone 6, iPhone 7 şarjları. iPhone şarjıyla şarj alır. Bunu buradan söyleyeyim. İlla o şarj olması gerekmiyor. Evde şarjınız varsa da olur. Şöyle bir tane kutusu var. Bunu da atıyoruz.
Ve A101 kartı var burada. Görüyorsunuz, onu da attık. Bir de burada gördüğünüz gibi işte garanti belgesidir, o sudur, bu sudur falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi garanti belgesi o bu. Garanti belgesini okumamıza gerek yok. Zaten AirPods'umuzu kullanmayı biliyoruz. Mikrofon arkadaşlar şuradadır bakın. Şu ses. Hemen yanında da mikrofon var. Tam iki tane. İki tane mikrofon var. Ve şurada arkadaşlar selektörler var. Bak görüyorsunuz. Bir kere bastığınızda sizi arayan kişinin telefonu aramasına yanıt veriyorsunuz. İki kere bastığımızda aramayı iptal ediyoruz. Ve konuşma esnasında tekrar iki kere bastığımızda aramayı kapatıyoruz. Ve şarkıyı başlatmak için bir kere basıyoruz, şarkı açılıyor. Bir kere daha bastığımızda ses kapanıyor arkadaşlar. Bunu da buradan bildirelim. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir şey. Go Smart A101'den alınmış. Gördüğünüz gibi. Bakın içine koydunuz mesela. Bakayım bu kulaklığı ben koyayım. Koydum, gördüğünüz gibi. Bağlantısı kesildi bunun. Ama bu kulaklığın bağlantısı henüz devam etmekte. Yani biri kaybolduysa diğeri de çalışabiliyor. Bakın şimdi bunu da koydum mu? Bunun da bağlantısı gitti. Şöyle gördüğünüz gibi içinde iki tane ışık yanıyor. Gördüğünüz gibi bunların bağlantısı gitmiştir arkadaşlar artık. Ve ışığını kapatıyorsunuz. Işık kapandı. Gördüğünüz gibi böyle bir powerbank işte. Ay powerbank diyorum pardon. Airports. Arkadaşlar bu i12 falan değil. Neymiş? GS TVC 03. Böyle bir markaymış arkadaşlar. Böyle bir ürüne sahip olduk. Arkadaşlar ben beğendim. Güzel bir ürün. Yani kullanılabilir. A101'den 50 liraya güzel bir AirPods arkadaşlar. Herkese arkadaşlar yani bulabilirseniz cidden tavsiye ediyorum. Güzel, sesi de yüksek. Şu an sesi yapamadım ama başka bir videomuzda yapabiliriz arkadaşlar. İlk olarak onu da koyabilirim. Yarın bir videomuz daha gelecek arkadaşlar. O videomuzda da ses bombası tanıtımı yapacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. AirPods'umuzu tanıttık.